Vay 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 abi ne kadar güzel olmuş ya. Gerçekten hastane gibi olmuş. Utanmasam aşağıda kan verecektim.
Ne sandın oğlum? Abin yaparsa böyle yapar. Canıma tak etti lan. İçip içip kapıma dayanıyor ya. Bana ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Işın kapıyı diyor.
Bir de senin evin önünde.
Bana diyor ya.
Delirmiş ya. Vallahi iyi yapmışsın abi. Bunun iyi bir dersi hak ettiğini ben anlamıştım zaten.
Evet. Dün de bu içip içip gene sızmış. Bunu arabaya attık, buraya getirdik. Doktor, hemşire, her şey hazır. Bak saçlarının yanında böyle beyazlattım. Kendimi de beyazlattım ki yirmi yıl geçtiğine inansın.
Aa güzel olmuş. Anlamaz değil mi?
Lan nereden anlayacak oğlum? Ha, sen şimdi git yengeyi çağır, onunla gel. Kadın hamile, yorulmasın buraya kadar.
Yenge de mi işin içinde?
Oğlum herkes işin içinde.
Ya çok iyi şaka olacak ya.
Çok iyi.
Bir kere de biz sana şaka yapmıştık abi, hatırlıyor musun? Senin arabaya raf diye koymuştuk, götüne batmıştı. Çok komikti ya.
Hadi git.
O zaman gülmüştük bayağı ama.
Hadi git. Ben hiç gülmemiştim.
Abi, ekip hazır.
Ha, ha gel.
Harika bir şaka olacak. Evet. Emre birazdan uyanır, kendine gelir. Ben de içeri gideyim, kendime birazcık tıbbi terimler çalışayım.
Çalış oğlum.
Tamam mı? Birazdan geleceğim.
Aman bir aksilik olmasın.
İki dakikaya buradayım.
Tamam hadi. Sakın, sakın ha bir aksilik istemiyorum.
Tamam, tamam.
Sensin sen.
Emre o gün hiç uyanmadı. Önüne geçilemeyen alkol problemi binlerce ocağı söndürdüğü gibi... Şaka şaka, bu böyle bir skeç değil.
Ben bile inandım lan bir ara.
Ne oluyor ya?
Emre!
Ne oluyor abi ya?
Emre'm!
Oh.
Uyandın lan! Sonunda uyandın oğlum!
Abi ne oluyor ya? Neredeyim ben? Kafam çatlıyor.
Lan ne oluyorsun mu var? yirmi yıldır komadaydın Emre, içip içip sızdın.
Abi ne diyorsun ya? Nasıl? Düzgün anlatsana şunu.
İçip içip sızdın, komadaydın yirmi yıldır.
Abi ne? Ya saçma sapan konuşma, şaka mı yapıyorsunuz ya?
Aman oğlum, aman kıpırdama bak, yeni komadan çıktın diyorum sana ya.
Ya abi saçmalama, doktoru çağır, doktor!
Oğlum bağırma, artık doktorlar öyle çağrılmıyor. Ben çağırırım sana.
Buyurun, beni çağırdınız sanırım.
Gel bak.
Nasıl yaptın lan bunu?
Oğlum hepimizin burasına çip taktılar lan.
Aa!
Çipe E-Devlet yükleyince artık oradan çağırabiliyorsunuz.
Aa! Doktor bey nasıl ya? Kafayı yiyeceğim. Gerçekten yirmi yıl mı geçti?
Evet, neyse ki uyandınız. Şöyle bir nabzınıza bakayım.
Na, nabız böyle bakılmıyor mu artık?
Teknoloji çok değişti. Temassız bakıyoruz artık. Evet.
Alet değişmedi, teknoloji ilerledi ama onu değiştiremedik ya.
Aynen öyle. Evet, bakıyorum yapılan tetkikler sonucu korkulacak bir şey yok. Yalnız ufak bir mental retardasyon probleminiz var.
Mental retardasyon nedir?
Zeka geriliği.
Yapma ya, zaten çok yoktu.
Maalesef. Tamam, hastayı çok yormayın. Ben birazdan geliyorum.
Yok yok, ben yormam, asla yormam.
Dur be, abi gerçekten nasıl yani? Gerçekten yirmi yıl mı geçti ya?
Geçti ulan, sana yalan mı söyleyeceğim? Sana şaka borcum mu var?
Abi saçlarım beyazlamış.
Sorma Emre'm, yirmi yıldır neler çektik. Her gün senin başında bekledim ben, biliyor musun?
Abi çok sağ ol. Peki karım nasıl? Ayşe nasıl? Çocuğumuz doğdu mu? Ne oldu abi?
Ayşe çok iyi. Bir tane kızın oldu.
Kızım mı oldu?
Hı hı.
Adı ne?
Adını koymadık.
Sen komadan uyanınca Ayşe dedi ki kocam koysun. Biz şimdi ona şşt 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 diye çağırıyoruz.
Gerçekten mi ya?
Evet.
Ah be abi ya. Peki başka neler oldu dünyada?
Oğlum neler neler olmadı ki. Dünyayı uzaylılar istila etti.
Ne diyorsun?
Tabii aramızda büyük yoğun savaşlar çıktı. Ben onlara vurdum, onlar bana vurdu. Silah yok asla. Tekme tokat.
Ee?
Ondan sonra kardeş olduk ama barıştık.
Hadi ya.
Tabii onlar... Ha.
Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Abi bu ne?
Bu işte oğlum.
Aa.
Geçmiş olsun.
Ana Türkçe konuşuyor lan.
Tabii oğlum ben de uzaylıca biliyorum.
Ah.
Hepimiz öğrendik.
Ya abi bırak Allah aşkına böyle dil mi var? Mini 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 mini.
Aa, oğlum ne dedin lan kız ağladı?
Ne dedim abi ne bileyim ben. Kız, kus, kusura bakmayın.
Çabuk özür dile.
Siz, hayırlı olsun, hoş geldiniz vallahi. Nasıl alışabildiniz mi bari?
Alıştık ama gurbet zor tabii.
Ah kıyamam. Gurbet murbet bayağı öğrenmiş ha.
Her şeyi biliyor ha.
Ha ne oluyor lan?
Tedavi ediyor, sen devam et.
Ha? E peki zor olmuyor mu pasaport masaport?
Beş yıl önce Türk vatandaşı oldum.
Ne diyorsun ya?
Vatandaşlık aldılar oğlum.
Allah onları başımızdan eksik etmesin. Binlerce uzaylı hemşerime istihdam sağladılar.
Biz uzaylı diye gelişmiş canlı diye düşündük hep.
Yok onları kendimize çektik biz.
He, anladım. Peki.
Raporlarınıza bakayım.
Aa, bu ne lan? Gözlemeci menüsü gibi.
Hepimizde var o Q R kod. Artık bundan sonra öyle çip, Q R kod ne kadar varsa hepsini yapıştırdılar bize.
Teknoloji yanlış gelişmiş abi.
Durumunuz gayet iyi. Eğer bir isteğiniz olursa titreşim yollamanız yeter.
Aha! Ne rezil, iğrenç bir canlı ya.
Öyle.
Tövbe estağfurullah, kulaklar şey falan.
Hep böyleymiş zaten.
Abi.